Şimdi bizim bir araba bulup kasmamız lazım. Sonra mavi pump yapıp fight alabiliriz. Aa, buralara hiç bakmadık. Buralar da biraz değişmiş ya. Ama bu güzel güzel olmuş. Artık belli bir yere atlamak zorunda değiliz. Yani split rotate de yapılabilir. Ne çektim lan ben? Primal Rifle. AR değil mi bu? Alamadım. AR bu değil mi? Evet, AR olması lazım. Oğlum Riftfish sandım lan. Çok fazla Riftfish gibi gözükmedi mi chat? Hayır, şu an elimdeki başka shotgun. Bu shotgun'ı eski pump'a çevir. Aa. Lan. Easy. AR. Altımızı alalım. Big Shield. Bu adam ne taşıyordu beyler? Bu ne? Ha. Allah Allah. Şimdi ben bunları kesimde bana ne verecek bunlar? XP mi veriyor şeydeki gibi, Metin 2'deki gibi? Yo, et veriyor. Peki bu et ne kadar canımı dolduruyor benim? Oğlum ölürüm lan buradan düşsem. 15. Ya anlamı yok ki oğlum, 15 can için böyle şey kasılmaz ki. Abi 15 can için bunlar kasılmaz ki oğlum. Ha bir saniye. Şey upgrade'ine bakacağım. Primal shotgun'ı yapabiliyorum ama primal shotgun yapmayacağım. Ben puanları sıfırlamadım. Sıfırlanmadı garip bir şekilde. Bu sezon FPS daha iyi mi? Yani daha iyi mi bilmiyorum da FPS düşmesi olmadı ya. En azından bana yansımadı olduysa da. Yani böyle donma kasma falan hiç olmuyor. Her yeni sezon başında böyle donma kasma, FPS düşmesi falan olur da bu sezon iyiydi. Yalnız beyler oyun nasıl olmuş biliyor musunuz? Atıyorum siz oyunu hani Chapter 2 sezon 3'te bıraktınız, tamam mı? Geçen sezon dönseniz oyuna yine bir şekilde adapte olur oynardınız. Ama şu anda oyuna sonradan dönen birisinin oyunu öğrenmesi için 3-4 güne ihtiyacı var. Bu aslında iyi bir şey çünkü oynamayan insan oynayamayacak.
Ben ne alacaktım ya? Ben araba kıracaktım. Şurada adam gördüm de araba kırmaya gideceğim. Hiç adamla uğraşmayacağım. Köprüde araba vardır. Wow. Peki. Peki. Okey. Şimdi ben bu arayı alayım, tamam. 31 vuruyor zaten o moru. O moru 31 vuruyor. Bu elimdeki de 31 vuruyor. Yalnız arabalara 40 damage verebilmemiz güzel olmuş. Hadi lan bir tane daha istiyorum sadece. Allah Allah. Ha. Bu kadar zor muydu ya? Metalim fullendi arkadaş. Doğru yaptım değil mi? Bunun ismi ne? Ben bunu ne diyeceğim ben ona? Hiçbir fikrim yok. Primal Shotgun. Şu anda şey yok değil mi beyler? Tactical yok oyunda galiba. Win almayı oynayacağım. Win şemsiyesini hiç görmedik. Bir şey mi beyler? Bir hafta sonra sıfırlanacak diyoruz ya şimdi. Bir hafta sonra pazartesi günü mü sıfırlanacak? Pazar günü mü? Hangi gün sıfırlanacak? Oğlum bu çok iyi lan. Elimize bu alsak. Lan! Lan gel buraya. Hah. Gıt gıt gıdak. <laughs> Tipe bak lan. Oğlum çok iyi lan. Ve düşünsene böyle Valorant oynayan e-sporcusunuz. Böyle Fortnite oynayan birisini görüyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Çocuk şu anda böyle uçuyor, uçarak gidiyor tavukla. Acaba ne düşünürdü o adam? Hayal etsenize. <laughs> Ah. Aa, bu ne lan? Cuttlefish. Yengeç mi lan bu? Can be thrown, cuddle and burst with joy. Bu ne lan? Kaç vuruyor peki bu? Peki ben bunu nasıl aktif edeceğim? Üstüne bir tane daha atsam. Bu da 70 vurdu.
Nereden baksan yengeç. <laughs> Bir gideri var ama ya yengeç gibi ha. Ne diyorsun? Ah, şimdi adamlar. Bu nasıl refleks oğlum? Sen sıfır ping misin lan? Oh shit. Oh. Kudurdu kudurdu. Köpek kudurdu altta. Bismillahirrahmanirrahim. 200 IQ peak. Şidon. Chat giderim var hala ya. Ne diyorsunuz? Var mı giderim? Yalnız chat size bir şey diyeyim mi? Bak benim şu anda az önceki olduğum loot var ya. O loot'tayken birisi bana şu an elimdeki loot'la double atsa ben hiçbir şey yapamam. Gerçi iyi olduğum için shitonladım da. Ama normalde hani ölürüm. Öldürme imkanım çok az değil mi oğlum? O biraz eşitsiz olmuş. Eşit olmamış. Eşitsiz olmuş ne lan? Ah.
What the fuck? O ne lan? Primal shotgun. Aa beyler dediğim oldu bak. Adam primal shotgun'la içime girdi. Demiştim ya size. Al buyur. Ah. Beyler ok OP değil değil mi? Ok şu anda hiçbir işlevi yok gibi bir şey herhalde. Ne? Adam kurtu görüyordu. Ben göremedim. Aa birebir kalmışız. Bounce pad de yok değil mi oyunda artık? Shit on. 200 IQ, let's go. Easy win boys. Bir ay sonra Watch Ermoon.